Bir kariyeri var. Kendisi Türk Arap İş Adamları Derneği 2. Başkanlığı gibi pek çok değerli görevi yürütüyor ama beni çok etkileyen bir şeyi paylaşmak istiyorum. Bu çok onur verici bir şey. Kendisi 2 Ekim 2013 tarihinde Kharkiv Uluslararası Radyo Elektronik Üniversitesi Ukrayna'daki Senatosu tarafından iki ülke arasındaki yüksek öğrenime katkılarından dolayı Fahri Doktora payesi aldı. Buyurun Sayın Konsolosum.
Sayın Dekanım, Sayın Bilgehan Hocam, Sayın Komşuluk Konsoloslarımız, genç arkadaşlarım, öncelikle burada olmakla, sizle olmakla duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Bize bugün güzel bir heyecan yarattınız. Haftaya iyi başlamamızı sağladınız. Müziklerle, danslarla, güler yüzünüzle bizi karşıladınız. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Şimdi sohbet başlamadan önce sizin gibi gençlerle bir arada olmayı bizler de daha çok istiyoruz. Çünkü sizin enerjinize, sinerjinize ihtiyacımız var. Bizler artık belli çizginin üzerine gelmiş, yaş skalamız biraz yüksekti ama sizlerle ne kadar birlikte olursak çok ortak noktada siz bir de iletişimcisiniz. Güzel işler yaparız diye düşünüyorum. Ben önce temsil ettiğim ülke hakkında kısa bilgiler vereyim. Daha sonra da sohbeti bir şekilde geliştirelim. Bildiğiniz gibi şu andaki Türkiye konjonktürüne baktığımızda belki de komşularıyla arasında en iyi ilişkisi olan, tarihi geçmişinden bugüne, günümüze kadar en iyi ilişkisi olan ülkedir Ukrayna. 1400'lü 1500'lü yıllarda başlayan ilişkiler gerek savaşarak gerek anlaşmalarla bugünkü günümüze kadar gelmiştir. Yakınlarda izlediğiniz televizyon dizilerinde de gözlemlemişsinizdir. Bütün Osmanlı dönemindeki bütün hanımların geldiği ülkedir. Tabii sizin kadar güzelliğinizi görmedikleri içindir o işten böyle başlamış. 1400-1500'lü yıllarda başlayan bu ilişki Osmanlı'nın 1700-1800 yılında daha sık iç içe olmaları, Kırım Türk, Tatar Türk birliğinin orada olması, ve Cumhuriyet tarihinde de Türkiye ilk bağımsızlığını ilan ettiğinde o zamanki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dönemindeki Ukrayna'nın bizi ilk tanıyan ülke olması, 1991 yılında Ukrayna'nın bağımsızlığını ilan ettiğinde de Türkiye'nin Ukrayna'yı tanıyan ilk ülke olması. Dolayısıyla Belki de dünya üzerinde bize en yakın örf adetine uygun, gelenek göreneklerine uygun aile yapısına sahip bir ülke olma bakımından da dostluğumuz bugüne kadar gelmiş. Yaklaşık bir yıl içinde sırf İzmir bölgesinden 100-150'ye yakın evlilikler onaylıyoruz. Yani her yıl 100'e yakın gelinimiz geliyor Ukrayna'da. Ukrayna 603 bin kilometre kare ile Avrupa'nın ikinci büyük toprağına sahip ve de çok verimli toprağına sahip bir ülkedir. Bayrağının üstteki mavisi gökyüzünü, alttaki sarısı da dünyanın en fazla ayçiçeği ekilen ülkesi olması bakımından ayçiçeğini andırıyordur. Fenerbahçe ile de bir ilgisi yoktur ayrıca. Her gittiğimiz yere götürüyorum Beşiktaşlı olarak. Teşekkür ediyorum. En azından iletişimcilerle bir Beşiktaş bağlantısı kurmuş olduk. Şimdi bildiğiniz gibi ülkenin, bu güzel insanların yaşadığı bu ülkede son günlerde 2013 yılında başlayan bir Avrupa Birliği müzakeresinin imzalanmaması dolayısıyla başlayan bir sıkıntılar yaşamaktasınız. Hepiniz de basından takip ediyorsunuzdur. Rusya'nın öncelikle Kırım'ı ilhak etmesi, daha sonra doğuda Donetsk ve Lugansk şehirlerine asker çıkarması ve silahlar altında bir referandum yaparak orada kendi yönünde, lehinde çıkan bir seçim yapması, gerek Avrupa Birliği, gerekse Amerika, gerekse biz dost ülkeler tarafından hiç de hoş karşılanmadı. Ama kim ne derse desin tabii karşımızda büyük bir nükleer güç olan Rusya Cumhuriyeti'ni de hiçe saymamak gerekiyor. Umut ediyorum basında çıkan kadar da, televizyonlarda izlediğimiz kadar da o kadar çok büyük sıkıntılar yok. Ben bir hafta önce oradaydım. Hem de en sıkıntılı denen bölgedeydim. Var tabii bir gerginlik ama düşündüğümüz ya da tahmin ettiğimiz tarzda değil. Bu işten nemalanmak isteyenlerin çıkarmış olduğu asparagas haberler de burada çoğunlukla yer kaplıyor. Şimdi Sayın Hocam bahsetti. Eğitimle ilgili çalışmalar yapan bir pozisyonumuz da var. Bazen karşılaştırmak isterler. Türkiye ile Ukrayna arasında bir eğitim, kültürel, sosyal açıdan bir karşılaştırma yapalım diye. İzmir'in de Sayın Ercan Bey bilecektir, Harkov kenti ile İzmir kenti valilikler arası ikili işbirliği anlaşması yapmış bir kenttir. Sıcak sıcağına iki kenti bir kültürel eğitim anlamında karşılaştırmak istiyorum. Bir şehirde tam 96 tane devlet üniversitesi var.
3500 adet de kütüphanesi var. İzmir'de zannediyorum 10-15 var mıdır bilemiyorum. Ya da üniversitemizde işte biliyorsunuz devlet, vakıf vesaire toplam 10 üniversite. Okuma oranı %100. Okuma oranı %100. Herkes bir şey okuyor. Herkes bir enstrüman çalmaya çalışıyor ya da evinde bir piyano ya da bir keman var. Ha, sevilir sevilmez ama o zamanın döneminin bir komünizm yönetiminin belki de insanları akıllarını başka yöne çekmesi için uygulamış olduğu bir sistem de olabilir. Herkes bir enstrümanla uğraşsın, spor yapsın, çok şey düşünmesin mantığı da olabilir. Ama kültürel anlamda yakın komşumuz çok farklı yerlerde. Başka neler anlatayım? Ticari ekonomik hacimlerden biraz bahsedeyim. Bu kadar yakın ülke olmamıza rağmen olması gereken ticari hacmimiz maalesef yok. 2004 yılında 5 milyar dolar, 2008'de çok büyük bir atak yaparak 8 milyar doları bulmuş. O zamanki ekonomistler 10-15 milyar doları bulur dediğimiz rakam 2010'da krizle 4 milyar dolara, bugün de 7,5 milyar dolar gibi işte bu kadar yakın iki ülke arasındaki ticari hacme uymayacak bir rakam var. Çünkü hiçbir rekabet yok. Neden? Onların yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin hepsine biz talibiz. Hiçbir rekabet olmadan. Bizden de giden her şeye onların ihtiyacı var. Dolayısıyla buna rağmen aramızdaki ticari hacim düşündüğümüzden çok daha aşağıda. Ama umut ediyorum ki bu yakın iyi insanların dünyanın en yeşil ülkesi olan bu ülkedeki ticari hacmimiz çok yakın sürelerde daha fazla olacaktır. Şunu da söyleyebilirim. Tabii bir yerlere gidip gelmeniz bu kadar anlatmak da olmuyor. Bir şeyleri gözlemlemeniz için gitmeniz gerekiyor. Taner Bey söyledi, Taner Bey söyledi az önce. Vizeler evet Ukrayna'da da kalktı. Turistik anlamda pasaport olan herkes ve de Türk Hava Yolları reklamlı olmasın ama çok ucuz. Ve her yere uçuyor. Pegasus uçuyor, bütün hava yolları 9 ile uçuyor. Bugün 200 liraya gidip gelebileceğiniz Ukrayna'da şehirler var. Oteller çok ucuz. Hele bugünlerde doların çılgın bir şekilde yükselmesi, yani cebinize 300-500 dolar koyarak gidip 2-3 gün gezip tozup gelebilirsiniz. Sizler için de çok farklı olabilir. Hatta bu işi Sayın Hocam'la organize edebiliriz. Sizi orada bir üniversiteyle kardeş üniversite yapabiliriz. Proje ortak, çok sevinirim. Bir atölye sizlere büyük bir zevkle hep birlikte gideriz. Orada atölye çalışmaları yaparsınız. Burada bir istediğiniz üniversite, bakın 96 tane üniversite var. Siz iletişimcisiniz, lütfen araştırın. Şu üniversite deyin, ben o üniversiteyi istediğiniz şekilde sizle kontak kurmasını sağlarım. Bundan da büyük bir zevk alırım. Hep birlikte de gideriz. Gezersiniz keyifle. Konsolosları da götürün.
Şimdi tabii Ukrayna deyince şimdi gençlerle ciddiyetimizi koruyalım diye bozmak istemiyorum ama madem bir anı anlatılıyor, Ercan Bey'e de takıldık. Cahit Kıraç valimiz <laughs> İzmir'e ilk geldiğinde bir konsoloslar onu karşılamaya gittik. O zaman işte herkes tanışıyor, işte şu konsolos merhaba, şu konsolos merhaba, şu konsolos merhaba, Ürdün konsolosu merhaba, Ukrayna konsolosu, ooo çekildi. Maalesef bizim ülkenin böyle bir imajı var. Ama samimiyetle söylüyorum, gidip görün, eşinizle, ailenizle, kız arkadaşınızla en keyifli, hiçbir sıkıntı, eşlerle gidelim. Zaten öyle gidelim. Yenge size gönderme var. Size gönderme var. Hakikaten keyifle gidip kimsenin kimseyi rahatsız etmeden, o kültür seviyesi de farklı. Çok kötü bir örnek vereceğim. Kafeye gidersiniz. Lütfen teşbihte hata olmaz derler ama bunu anlatmak istiyorum. Yani burayı anlamanız için bir bay bayan oturuyordur. Bayana gidip dersiniz, beye gidersiniz, eşinizle dans edebilir miyim? Buyurun der. Dans edersiniz ve teşekkür edip yere oturtturursunuz. Bunu burada yapın, cinayet sebebidir. Yani bunu yapın demiyorum tabii de. Ama bu kadar bir karşılıklı <laughs> niyet, iyi niyet, iletişim, evet. Dolayısıyla güzel bir ülke. Ben gene sözümü tekrarlıyorum. Birlikte yapacağımız her organizasyonda memnuniyetle her şeyinizde varım. Birlikte gideriz, birlikte gezeriz. Güzel bir kültür turu yapabiliriz. Şu kadarını söyleyeyim. Bundan 2 ay önce gene Ukrayna bütün dünyadaki konsoloslarını toplamıştı. Konu konuyu açarken daha önce İstanbul'da başkonsolosluk görevli bir arkadaşım da orada da karşılaştık. Çetin Bey dedi, Gazi Osman Paşa'yı biliyor musunuz dedi. Ben de İstanbul'dan geldim ya, Gazi Osman Paşa semtini biliyor musun? Dedim biliyorum. Ama diyor, çok memnun oldum dedi. Ben birkaç Türk'e sordum dedi. Kimse dedi bilmiyor. Dedim çok kolay, neden bilmiyor işte Rami Şufa falan. Yok yok dedi. Gazi Osman Paşa'yı biliyor musun? Dedim vallahi Gazi Osman Paşa, şu Plevne zaferi vesaire. Evet. Çocuklar hakikaten bir şeyin geçmişini de öğrenmek, her türlü bilginin ihtiyacı var da neyin neyle ne zaman karşılaşacağını bilemiyorsunuz. Bildiğiniz gibi Paşa 4 sefer düzenliyor kalede. Yani birinci, ikinci, üçüncü çok felaket 50 bin kişilik orduya 5 bin kişilik güçle karşılık koyuyor.
Osmanlı'dan yardım istiyor. Diyor ki düştü düşecek işi götürelim, ben de sıkıntıdayım. Ama bizim Osmanlı ya diyor bu 5 kişiyle bu 50 kişi mümkün değil. Ve yardım göndermiyor. Kale düşüyor, paşa esir oluyor. Paşayı alıyorlar. Bugün doğuda olan Harkov kentine götürüyorlar. Hala kullanılmakta olan bir otele diyorlar ki paşam sizi kesinlikle esir olarak almıyoruz. Kılıcınızı da buyurun. Siz o kadar büyük, o kadar yürekli, o kadar savaş zekasına sahip birisiniz ki biz size sadece saygı duyabiliriz. Ve lütfen burada oturun, yaşayın. Paşa 3 ay o otelde, bugün hala Harkov'da var, gidersek gezeriz. Orada yaşıyor. Bütün yabancı delegasyonlar geldiği zaman Osmanlı Paşası diye bunu da hiçbir zaman esir muamelesi görmeden çağırıyorlar. Ama paşa kahrından 3 ay sonra bu kadar iyi niyetten dolayı kahrından ölüyor. Hatta orada evlendiriyorlar da. Ölüyor. Şunu söyleyeceğim. Yani o iş orada çok kolay. Ona göre sen onun için. Dolayısıyla tarihimizi bilmemiz lazım. Ben hakikaten çok mahcup oldum. Nereden nereye diyeceksiniz ama Osmanlı-Rus Savaşı sırasında hakikaten çok büyük inşaat binalar yapmışız. Mesela Kırım'da 1500 yılında Han Camisi olacak, yanlış telaffuz etmeyeyim. Ve hala ibadete açık, çok muhteşem bir cami. Gerçi Kırım biraz sıkıntılı bir bölge gibi oldu ama yine de gidip görmenizi tavsiye ederim. Efendim, tekrar sizlerle olmaktan duyduğum mutluluğu bir kez daha belirtmek isterim. Bu işte emeği geçen bütün başta hocama ve genç arkadaşlara, herkese tek tek saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Tamer Taşkın, İzmir'imizi hem uluslararası ilişkilerde hem de iş dünyasında çok başarıyla temsil eden bir isim ve tam böyle derslerde örnek olacak bir kariyer öyküsü var. Yani saymakla bitmez. 30'dan fazla kuruma üyeliği var. İki tanesini sayayım. Birisi TOBB Yönetim Kurulu üyesi, bir de daha önce Sayın Konsolosumuz EPSO Yönetim Kurulu Başkanlığı görevlerinde de bulundu. 20 kadar özel sektör kuruluşunda aynı zamanda Yönetim Kurulu Başkanlığı ve kuruculuğunu üstlenmiş. Bizim için çok büyük onur kendisini ağırlamak. Buyurun.